Herkese merhaba. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi. Cemaati eleştiren videoma gelen tepkilerden sonra bir video çekmek şart oldu. Ama konu önemli olduğu için bazı notlar aldım. Bu notlara sadık kalarak devam etmek istiyorum ki e, önemli noktaları atlamayayım. O yüzden e, okur gibi olacak, kusura bakmayın. E, öncelikle gelen olumlu tepkiler bana cemaatin çoğunluğunun aynen benim gibi gerçeğin peşinde ve makul yapıda insanlar olduğunu gösteriyor. Ne yazık ki kabileler arası savaşta pek çok kimse sadece haklı çıkma derdinde, yarışında. Ya da bazı dostlar cemaate, cemaatle bağlardan dolayı maruz kaldığımız bunca acının verdiği bir savunma refleksiyle hareket etmekteler. Bu kadar ağır bir zulüm devam ederken eleştirinin zamanı değil diye düşünüyorlar. Bunu bir dereceye kadar anlayabiliyorum. Ancak iki şartım var. Birincisi, bana tepki verirken ajan, hain gibi anlamsız imalarla saygısızlık etmemeleri. İkincisi de niyetimi ve meramımı kasten yanlış anlama gayretine girmemeleri ve çarpıtmamalarıdır. Üçüncü bir grup, benim cesaretle ve dürüstçe dile getirdiğim eleştirileri kendi intikamcı kabilelerinin cemaate öldürücü atış yapma kampanyasına, kampanyasına alet etme amacıyla kullanmaktalar ki bunlara zerrece önem vermiyorum. Tıpkı sahte isimlerin arkasına saklananların çoğunu da yok saydığım gibi. Beni ilgilendiren, kendi mahallemden gelen ve benim o mahalleyle ilgili iyi niyetimi sorgulayan tepkiler. Madde madde gidelim. bir. Bu itirazlarımı neden yükselttim? Mahalleden gelen korumacı sorgulamaların çoğu bu yönde. Hayatı sıfırlanmış, tüm geçmişini bir enkazın altında bırakmış biri olarak neden kendi mahallemi de kaybetme pahasına dostlarımı yüzleşmeye davet ediyorum? Bunun en kritik ve kısa cevabı şu. Ezici çoğunluğun tamamen masum ve iyi insanlar olduğunu biliyorum. Kim olduğunu hala bilemediğimiz birileri bu temiz insanları da ateşe atarak benim zararlı bulduğum kararlar vermişler. Bunların hesabının verilmesi bu kitleye bir borçtur. Biliyorum, insanın güvendiği ve bir şeyin farklı yüzleri olduğunu kabul etmesi, fark etmesi hem büyük bir hayal kırıklığı hem de kabullenmesi zor bir durum. Ben de tribünlere karşı oynayıp hiçbir hata yok, tüm suç intikamcı kabilede diyebilirdim. Ama bu kolay olanı seçmek olurdu. Bu itirazı yapmamın bana bir faydası var mı? Ee, aslında yok. Kendi vicdanımı seslendirme ve tarihe not düşme haricinde elbette. Tam aksine yıpratıcı bir linç kampanyasına maruz kalıyorum.
iki. Ergenekon meselesine gelirsek, kimsenin bana Ergenekon'un varlığını ispata çalışmasına gerek yok. Ee, Türkiye ve öncelikle Türkiye ve Amerika'da siyaset bilimi okuduğumu ve yakın tarihe vakıf bir gazeteci olduğumu e, hatırlatmak isterim. Ayrıca benim gibi on binlerce insanın sürgünde, kanser hastalarının, annelerin, bebeklerin ve hamile kadınların hapiste olması Ergenekon'un varlığını ispata yeter bir kanıttır derim. Mesele Ergenekon'un yaptıkları değil, bizim mahallenin, bizim mahalleden birilerinin yapamadıkları. Bu savaşta onların yöntemlerine başvurarak hem kendi meşruiyetlerini hem de Ergenekon balyoz davalarının haklılığını ve meşruiyetini zedeler hale gelen dağ gibi şaibelere yol açmaları. Ergenekon davalarının temelinde yatan darbe planlarının gerçekliğinden şüphem yok. Bunu Çankaya Köşkü'nde çalıştığım dönemde doğrudan tanıkları da dile getirmişti. Sadece bıraksaydık da bu davalar şaibesiz kalabilseydi ve kendi doğal mecrasında ilerleyip sonuçlansaydı diyorum. Böylece bu darbe heveslileri tümüyle ve kamuya geri dönmeleri imkansız bir biçimde rezil ol- olsalardı diyorum. İşte buyurun bugün geldiğimiz nokta. Tamam, hırsızlarla darbeciler el ele vererek birbirini aklamaya, aklamaya çalıştılar, bununla meşguller. Ama işin bir boyutu daha var. Eskinin darbecileri yeniden meşruiyet kazanmalarının, orduya geri dönüp terfi, terfiler almanın, dış, iç ve ordu politikasını tayin edici bir noktaya gelmenin gerekçesi olarak, nedeni olarak davalarına hile karıştığını tekrar edip durmuyorlar mı? Ayrıca sahte delil üretme, belgelerde tahrifat yapma gibi hukuksuzluklardan söz etmemi sanki ilk kez ve sadece benden duy- duymuş gibi davranmak, tepki vermek de neyin nesi? Bu tepkileri samimi bulamıyorum. Sanki bu meseleleri sohbete gelmiş Ayşe abladan duymuşum da dile getirmişim gibi tepki vermeyi anlayamıyorum. Bu işlerden bilgisi olanlar yurt dışında, zaten yurt dışında ve sadece gizlilik şartı ile güvendikleri insanlara konuşuyorlar. O da sadece son zamanlarda, son yıllarda. Yani bu menfi işlere bulaşanlar kendilerini biliyor. Söylediklerim tüm cemaati zan altında bırakmıyor. Tam aksine bu kadar büyük ve çeşitli bir toplulukta bu işlere tenezzül eden küçük bir azınlık olduğunu söylüyorum. Benim için derin üzüntü kaynağı olan bu kanaate son yıllarda şüphe bırakmayacak şekilde kaynaklardan öğrendiklerim sonrası ulaştım. Ve bunu paylaşmayı bir borç biliyorum. üç. Bu sözlerim Türkiye'de insanlara eziyet için vesile oluyor mu? Valla cemaati buldozerle ezip geç, bitirme gayreti içinde olan bir ülkede işkence ve eziyet için benim eleştirilerime ihtiyaç olmadığı ortada. Bu dönemdeki iddianamelerden zaten tuvalet kağıdı bile olmaz. Devran döndüğünde müebbet de on yılda çöpe gidecek cezalar olacak. Kaldı ki Türkiye'de hapse girip çıkan ve hala orada olan tanıdıklardan bile susma diye destek aldım. İnsanlar artık gerçeği konuşma ve bilme hakkından söz ediyor.
Ne yazık ki Türkiye'de bağımsız gazeteciliğin kırıntısı bile kalmadı. Güya muhalifler dahil ideolojik nefretle, fetö sakızıyla cemaate sempati duyan herkesi kolektif cezalandırmaya tabi tutuyor. Medyadaki korkunç propaganda sözde yargıya malzeme oluyor. Bu arada cemaatin içinden çıkan samimi e, yorumlar bile itiraf olarak sunuluyor ama elbet bu utanç dolu e, günler geçecek. İşte o zaman belki benim gibi gibilerin söylediklerine kulak verilecek. Ama ben aslında kendi mahallemde de tek taraflı bir söyleme maruz kalan insanlara sesleniyorum. Ben de mağdur olmuş biri olarak inanamamayı anlıyorum. Sırf Sezai vakasının bile gösterdiği gibi istismara açık, kara kutu bir yapının daha da büyük mağduriyetlere yol açmasını istemiyorum. dört. Neden gazetedeyken konuşmadım? Çok basit, zira bilmiyordum. İddialara da haklı olarak e, propaganda makinesinin ürünü olarak bakıyordum. Sırası gelmişken cevabımı doğru bir çerçeveye oturtmak açısından gazetecilik hikayemden de biraz bahsetmek istiyorum bilmeyenlere. Çok çetrefilli, zor ve hiç de özgür olmayan bir dönemde mesleğe atıldım. iki bin on ikide bürokrasiden kendi isteğimle istifa ederek medyaya geçtim. Meraklısına bürokrasiye de cemaat aracılığıyla girmiş değilim. Çok insan rahatını bozma demesine rağmen gazetecilik içimde ukde olduğu için bu, bu mecraya girdim. Ve Today's Zaman mutfağında çok üretken bir muhabir olarak çalıştım. Sonra da yazar oldum. iki bin on üçten itibaren de gazetemiz korkunç bir baskıya maruz kalmaya başladı. Genel yayın yönetmenliği, yönetmeni olmam da bu görevin ateşten gömlek olduğu son üç aya denk geliyor zaten. Herkesin bizden vebalı gibi kaçtığı bir dönemde mücadele verdim. O mücadelenin birilerinin iktidar savaşına malzeme olması değildi hedefim ve niyetim. Bir daha bu konuda konuşmamayı, konuşmayı çok mecbur olmadıkça düşünmüyorum. Ben aslında koynunuzda akrep var diyen dostum. Meşru hedefe gayrimeşru yollarla varılamaz. Kol kırılır, yen içinde kalır yanlış bir yaklaşım. Hani hakkın hatırı âliydi? Hani haksızlığa karşı önce elimizle, sonra dilimizle, gücümüz yetmiyorsa da kalbimizle karşı çıkmalıydık? Artık bu açıklamalardan sonra bile niyetimi sorgulayanları ya da herkesi zan altında bıraktığımı söyleyenleri iyi niyetli bulmayacağım. Bu kadar acıyı boşa çekmiş olmayalım. Kalbimizden çok aklımızı dinlersek ve tanımadığımız, bilmediğimiz insanlara sonsuz güven duymaktan vazgeçersek sanırım çoğumuz aynı noktada buluşacağız. Teşekkür ederim.